Şu an hattımızda Beşiktaş Yüksek Divan Kurulu üyesi Hürser Tekinoktay var. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Aygüncüm, sen nasılsın?
İyiyim hocam. Sevgili Murat Ağırel'le tabii bu en önemli konulardan biri. Aslında siz de bu konuya sık sık değiniyorsunuz iddia bahis olayları ile ilgili. Bir tahmin ediyorum yayında dinlediniz. Neler söylersiniz?
Şimdi neler söylerim? Öncelikle Murat Ağırel'i tebrik etmek lazım. Konunun üstüne tabii cesaretle gidiyor.
Cesaretle gidiyor.
Aslında hani cesaret tebrik edilecek bir özellik değil de gazeteciliğini tebrik etmek lazım. Cesaret herkesin olması gerekiyor.
Hı hı hı.
Dolayısıyla gerçekten destek olmak lazım kendisine. Mesela son kapanış cümlelerinde gazeteciliğin nasıl olması gerektiğini söyledi. Kime yaradığının önemi olmadığını, yerinin zamanının önemi olmadığını, haberin haber olarak verilmesi gerektiğini. Çok güzel notlar bunlar. Ayrıca senin YouTube'daki programını da dinledim. O hakemlerin avukatlarla sabah dinledim onu. Ben erken kalkıyorum, mesai başlıyor. Seni de tebrik etmek lazım. Bir kere o beşli çete diyeceğim dedin ya. <laughs> Hayır, inanılır gibi değil ya. O da basit bir şey değil. Oradaki o da ciddi bir haber. Onu çok detaylı bir şekilde anlattın. Gerçekten iki tane aynı cesarette ve aynı kalitedeki gazeteciyle aynı programda buluşmak benim için şans oldu.
Bizim için de keyif hocam. Sizle beraber olmak bizim için de büyük şans.
Sağ olasın. Şimdi Murat Ağırel'in dediklerine bir iki şey ilave etmek istiyorum.
Buyurun hocam. Siz çünkü bizim de yapmış olduğumuz yayınlarda bu konulara değinen ilk kişilerden birisiniz. Buyurun hocam.
Tabii futbolun içinde olup özellikle bu bahis Türkiye'de sanal bahisin o zamanlar hani bu devletin himayesinde iddianın alınmadan önceki haliyle dünya üzerinde sanal bahisin Türkiye'de yaygın olduğu ve Türkiye'deki maçların manipüle edildiği dönemde bize hocalık yapıyordum ve bu düzeneyi o zaman da fark ediyordum. Mesai arkadaşlarıma söylemiştim. Dardanel Spor'da görev yaptığım zaman. Ve nitekim daha sonra bütün kaygılarımız, bütün düşündüğümüz her şey, maçlardan önce konuştuğumuz aleyhimizde dönen hakem oyunları, masa başında federasyona yakın çevrelerin döndürdükleri. Dolayısıyla bunların hepsi daha sonra devlet güvenlik mahkemelerinin bantlarına düştü. Biz önceden spoiler gibi vermişiz, başımıza gelecekler çünkü gelenler normal değil. Yani futbol maçı falan normal değil. Önünde mesela yedek kulübesinde oturuyorsun, hocanın kulübesi var ya.
Evet.
Dördüncü yan hakemle karşı karşıyasın. Sen tam senin cephende Aygün. Yani uzaktaki hakemi görüyorsun, tamam mı?
Doğru.
Yüz yüzesin. Ve son adamın Hakemin önünde olmaması lazım değil mi? Sen offside çizgisi, bir bar çizgisi bir hakemle kesişiyorsun kulübede ve adam 5 metre önünde.
Evet.
Yani bunu hakemin görmemesi, yani hakemin görmemesi mümkün değil. Mesela bayrak kalkmıyor, böyle gol yiyorsun. Böyle maçlar oynadık biz. Hepsini dün gibi tek tek hatırlıyorum. Dolayısıyla hepsinin hakemliğini de hatırlıyorum. Ve maçları nasıl kaybettiğimizi, hangi maçların şaibeli olduğunu, hatta bazı maçlarda soyunma odası koridorlarında, tünelde hakemi özellikle beklediğimi, hiçbir şey söylemeden sadece gözlerine bakıp göz göze gelmeyi istediğim anlar yaşadım. Yani göz göze geldik, bakamadılar gözlerimize. Dolayısıyla yaptıklarını biliyorlardı çünkü. Şimdi bu işin içindeki bir insan olarak tabii hani ilk siz dile getiriyorsunuz dedim. Doğru, bu 7, 8, 9 yıl önce de NTV'de bir programcı dile getirmişti. Orada konuk etmiştim. Olanlardan bir tanesini anlattığım zaman detaylı. Ertesi gün maçın 4. hakemi kenardaki Ankara'da görev yapıyormuş. Beni aradı ama herhalde emekli falan olmuştu. Yani bu olaylar yeni olaylar değil. Bu olaylar yaklaşık 2001 yılından beri olan 23 yıllık olaylar. Şimdi o zamanla bu zamanın da ilişkisi olduğu kanısındayım ben sürekli. Çünkü aktörler var, sistem aynı vesaire vesaire. Şimdi onu hani detaylı detaylı belki çok ciddi bir açık oturum tarzı bir şey olsa tek tek anlatılıp incelenmesi lazım. Veya bir komisyonla birlikte olup bunları tek tek dökmek, o zamanla bu zamanın bütün şifrelerinin çıkartılması lazım. Şimdi bu böyle bir konu. Murat Ağırel'in dediğiyle ilgili ilave etmek istediğim konu şu. Şimdi mesela Murat Ağırel diyor ki vergiler diyor, kara para diyor. Tamam, burası doğru. Ama şimdi Murat Ağırel gazeteci ve futbolun dışındaki bir gazeteci olarak konuşuyor. Burası
Söylüyor zaten, çok içinde değilim diyor. Ben biraz daha voleybolu takip ediyorum dedi Sayın Ağırel.
evet.
Doğru.
Evet. Şimdi burası kesinlikle her Türk vatandaşının, her gazetecinin önemsemesi gereken konu. Bizim artı bir şeyimiz daha var. Ya futbol güzel bir oyun. Biz çocukluğumuzda topla gözümüzü açtık. Topun peşinde koşarak gözümüzü açtık. Yani çamur sahalarda, karda, kışta okuldan kaçtık. Annelerimiz, babalarımız top oynamamızı istemiyordu. Biliyorsun aynı dönemleri yaşadık. Yani ayakkabın eskiyor diye topa vurmamızı istemezlerdi. Biz kaçardık. Dolayısıyla top sevgisi bu şekilde olan farklı sihirli bir oyun. Dolayısıyla bu sihirli oyun her spor çok güzeldir. Yani her sporun saygı duyulması gereken anları vardır. 110 engelliden voleybola, basketbola, futbola kadar. Ama futbolun da ayrı bir sihri var, ayrı bir hikayesi var. Topun da kalbi vardır. Yani bu topa da bu kadar kötülük yapılmaz. Futbol sevgisi içinde olan insanlara da bu kadar kötülük yapılmaz. Yani futbol Stadyumları topladığı adede bakar mısın dünya üzerinde? Milyarlarca insan peşinde koşuyor futbolun sihirinin. Şimdi iş burayı da manipüle ediyorlar, bozuyorlar. Yani Murat Ağırel'in belki futbolun çok içinde olmadığı için hissetmediği, ona ilave etmek istediğim konu. Ne yapıyorlar? İşte maçlarda oyuncuları, takımları, hocaları bunları da satın alıyorlar ve dolayısıyla bu sihirli oyun şikeli oyuna dönüyor. Şimdi mesela devre arası yapılan, yıllar önce devre arası yapılan bir özel turnuvada hocaya maçı kaybet dedikleri için, hoca maçı kaybetmediği için hoca görevden alın. Bunun kayıtlarda var. Şimdi bir ikincilik takımı yanılmıyorsam. Şimdi bu tip olaylar hocaya maçı kaybetmesinin telkin edildiği, hatta işte seninle yaptığımız geçenlerdeki haftalar önceki programda da söyledik. Hani Sabit İlhan çıktı, dedi ki ben dedi Bülent Yavuz'la konuştum. Bana yaptığı telkinden ötürü Trabzonspor Samsunspor maçında penaltıyı çalamadım dedi. İtiraf etti bunu. Şimdi MHK Başkanı telkinde bulunuyor. Maçın hakemi penaltıyı çalamıyor. Pozisyonu ağzına düdüğü götürdü diyorlar ya mesela. Düdüğü götürüyor, çalamıyor.
Evet. Çalmadı. Çalamadı veyahut da.
Çalmadı. Ha, çalamıyor. Onun da hikayesi var. Bazen bekliyor, doğru düdüğü devam edecek hareket diyor, şiddeti devam edecek diyor, ağzına götürüyor, çalmıyor. Tamam, doğru. Ama bazen de götürüyor, gördüğünü, çalması gerektiğini bile bile refleksten götürüyor, çalmıyor. Dolayısıyla mesela Beşiktaş Spor, Van Spor maçı. Metin Tokat'ın Sergen'in frikinde elle.
Metin Tokat'ın başı.
Ben bizzat top takım hocasıydım Beşiktaş'ta. Maçtan önce tribündeydim. Ve benim gözümün önünde tam merkezde hakemin düdüğü ağzına götürdüğünü ve çalmadığını gördüm. Biz şok olduk. Yani çok nettik çünkü smaç yaptı, çıktı barajda. Şimdi dolayısıyla futbolun sihrinin bozulması da çok önemli. Yani buralarda Murat Ağırel destek olunması futbol dünyası diyor, haklı. Dolayısıyla futbolun sihrini geri isteyecek futbol dünyasındaki futbol insanları ve gazetecilere çok ihtiyaç var Aygün.
Doğru. Doğru. Alo.
Şimdi mesela
Ha. Ben bir an hat gitti zannettim hocam da ondan dolayı.
yok.
Hocam şöyle yapalım o zaman. Çok kısa bir ara gitmemiz gerekiyormuş. Kısa bir ara, aradan sonra Hürser Tekinoktay ile sohbetimiz devam edecek. Etmek zorunda kalmıştık. Buyurun hocam.
Tabii ki.
Buyurun. Buyurun.
Aslında ben onun için biraz es yapmıştım ama <laughs> onun için es yaptım, duraklamıştım, reklam arası vermek.
Ne yapmışsınız hocam? Özür dilerim, duyamadım. <laughs> Süreyi çok iyi biliyorsun hocam artık, yemin ediyorum. Hocam artık süreleri biliyor. Ben de yayından koptunuz zannettim. Yücel'e bakıyorum hocam yayında mı diye, o sırada cevap verince şaşırdım. Evet hocam.
Yok yok, güzele pas attım işte reklam arası diye. <laughs>
Yücel zaten biliyorsunuz reklam paralarını kasada alan arkadaşımız. <laughs> Buyurun hocam, buyurun.
Şimdi Aygün yine haftalar önce konuştuğumuz ve kaygı duyduğumuz konulardan bir tanesi VAR masasına geçmesi maçın yönetiminin tamamen.
Evet. Evet. Evet.
Özellikle Fenerbahçe Trabzonspor maçında tamamen doğru.
Trabzon Fenerbahçe maçında tamamen VAR yönetti maçı.
Tamamen. Yani her pozisyonda çağırdı, hakem genç, hakemi etkilediler vesaire.
Oğuzhan Çakır hakem.
Evet, yani bu bizim kaygımızdı ki bu yabancı VAR masasında başarıyla görev yapan yabancı hakemlerden vazgeçmesi yeni gelen Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve sicilinde sakıncalı hikayeleri olan birisini MHK'nin başına getirmesi Türk Futbolu Federasyonu'nun yapabileceği en kötü iki hamleydi ve bunların sıkıntısını çekeceğiz dedik.
Hı hı.
Şimdi
Acaba İbrahim Hacıosmanoğlu'na bu isim verildi mi? İbrahim Hacıosmanoğlu acaba Ferhat Bey'le çalışacak mıydı? Bu da aslında sorulması gereken konulardan bir tanesi hocam. Çünkü seçimi sanki Mehmet Büyükekşi kazanacak gibiydi o dönemde. Çok hazırlıksız yakalandı İbrahim Hacıosmanoğlu. Bir anda son saniyelerde, son sandıklarda seçimi kazandı. Olabilir mi böyle bir şey? Ne diyorsunuz?
tamam da İbrahim Hacıosmanoğlu'nu biz Lüksemburg'dan falan ithal etmedik ki. İbrahim Hacıosmanoğlu 20 yıldır futbolun içinde bu. Yani İbrahim Hacıosmanoğlu oraya aday olduğu gün hemen listesini, zaten aday olduğu gün aday ol dedilerse de mesela siyasi bir erk veya kendi taraftarları, kendi sevenleri ol dedilerse bile bu hemen ekibinin kurulması gereken. Yani en basit şunu söyleyeyim. Birkaç hafta önce görevinde yine ayyuka çıkmış, hatta kendisine imza veren Ahmet Çakır'ın nedir bu rezalet diye Spor Bakanı'na seslendiği bir olay bu MHK Başkanı Fırat Gündoğdu'nun geldiği zaman, öyle değil mi?
Evet, doğru.
Yani sana imza veren Ahmet Çakır'ın Spor Bakanı'na şikayet ettiği MHK Başkanı'nı yine MHK'ye getiriyorsun görevden alındıktan sonra.
Doğru.
Ve yanılmıyorsam 3 yıllık kontrat yapıyorsun.
O da enteresan hocam, yani görev süren ne? 3 yıllık nasıl bir, neye güvenerek 3 yıllık yapıyorsun?
Daha önce de acaba 3 yıllık kontratı vardı, feshedildi, tazminat mı aldı? Yeniden bir 3 yıllık, yani futbolcu hikayesine dönüyor.
Evet.
Şimdi ben şeyi dinledim geçenlerde. Gökhan Dinç gazeteci Futbol Federasyonu içinde bir röportaj yapmış. Orada bence de güzel bir röportaj. Belki eksik sorular soruldu. En basiti eskiden yaşadığı olayın mesela güzel noktaya da geldi. Dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi şuydu. Sorulmayanlar da var. Neyse, sorulmayanlara geçelim. Sorulanlardan Fırat Aydınus'la Cüneyt Çakır'ın görevden alınmasına o benim tasarrufum dedi. Ben istediğim gibi yaparım. Bunu açıklamasını yapmam gibi.
Öyle şey olabilir mi ya? Öyle şey olabilir mi ya?
Şimdi bunu tabii yapamazsın. Bu senin özel şirketin değil. Sen falanca
Orası babanın çiftliği değil ki yani, öyle değil ben özel, yani orası çiftliğin değil.
limited şirketine müdür olmadın.
Aynen.
Sen kamuyu ilgilendiren, tüm milleti ilgilendiren spor kamuoyunu, işte aynı zamanda kamu vazifesi görüyor bunlar. Öyle değil mi hakemler? Yani
Karşısında bir şey görmüş, tehlike olarak görmüş olabilir mi? Ondan dolayı bunları o anda devre dışı bırakmış olabilir mi? Bir tehlike anlamında.
ya bunu şimdi Ben bunu açıklayamam, edemem. Şimdi zaten bu yine hatırlarsan bu olaylar olduğu zaman ilk göreve gelişinde yine konuştuk seninle sohbet ederken dedik ki bunların arasında aynı dönemin jenerasyonu bunlar.
Evet doğru.
Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus, Harun Yiğit, Sadık İlhan onların başındaydı. İşte Fırat Gündoğdu, Kuddusi Müftüoğlu, Sabahattin Bitirim. Dolayısıyla bunların arasında bir şey oldu mutlaka. Yani gelir gelmez bunların arasında bir özel bir şey var. Bunu husumet var ya da bilmedikleri bir şey var.
Husumet.
Ama bunu gizleyerek siz 20 yıldır futbolun MHK'si, hakem cemiyeti zan altında ve kangren bir sıkıntısı var. Dökün eteğinizdeki taşları, millet hata yaptıysa da hata yaptı desin, düdüğünü bıraksın veya desin ki biz hata yaptık, gençlere de tavsiye ediyoruz. Bunlara artık size de örnek olsun desin. Yani bir hata, bir eksiklik, bir yanlış gelecek nesillere önleyecek tecrübe de kazandırır bazı hataları.
Doğru. Doğru.
Şimdi burada mesela hala ben sıkıntı olduğunu görüyorum. Peki o zaman böyleydi. Yeniden geldin. Ben işte bunları açıklayamam diyor. Yani açıklayacaksın sen neden bunları? Çünkü bak Aygün sıradan bir şey değil. Cüneyt Çakır Arabistan'daki Dünya Kupası'na gidiyordu görevlendirilmiş.
Doğru.
FIFA hakemiydi. Fırat Türkiye'nin en iyi hakemiydi. İnanılmaz performanslar gösteriyoruz. Sahadaki duruşuyla, otoritesiyle. Sen en iyi iki oyuncunu kadro dışı bırakıyorsan, bir teknik direktörsen kulüp başkanına neden bıraktığını söylemen gerekmiyor mu?
Söylemen zorundasın zaten yani. Nedeni bilmeden bırakamazsın ki.
Evet. Burada kulüp başkanı kim? Sorumlu olduğu Türk futbol severi Türk halkı.
Federasyon başkanı.
Türk halkı öncelik.
Ama o zaman Federasyon Başkanı Nihat Özdemir'di Hürser Hocam ve dedi ki Nihat Özdemir Sinan Vardar'ın YouTube kanalında açıklarsam yer yerinden oynar dedi.
İşte Nihat Özdemir'in de Ferhat Gündoğdu'nun da Türk spor severlerine, bütün kulüplere, buraya para harcayan sokaktaki futbol severe vatandaşa bunu açıklama zorunluluğu var, borcu var.
Borcu bu. Ya bunlar şike mi yaptı, maç mı sattı, iddia mı oynadı? Hakikaten bilmiyoruz şu anda ne yaptıklarını.
Tabii, tabii.
Niye gönderildiğini ben bilmiyorum.
Zaten şimdi mesela
Hı.
yine Murat Ağırel'in verilerinde bazı veriler işte bahisler vesaire bundan bahsediyor ya.
Evet. Evet.
Mesela bu bir ürün, futbol. 90 dakika yani bahise döndürdüğün zaman bir ürün. Ne var? Kırmızı kart görüyor. Ne var? Sarı kart görüyor. Ne var? İlk yarı bir, ikinci yarı iki var. Ne var? 3 golün üstü var. İçeride o kadar çok parça var ki ürün. Ne var? Maçın galibiyeti var. 12 tane, 14 tane, 16 tane ürün var bir 90 dakikanın içinde.
Doğru.
Değil mi?
Doğru. Çok.
16 tane ürünü ayrı ayrı pazarlayabilir bunu organize edenler. Kimisi penaltı kaçırmasına pazarlar, kimisi kırmızı kart görmesine pazarlar, kimisi ama aynı merkezden pazarlanır ve 6-7 tane modülü 6-7 tane modülü ayrı ayrı birbirine ayrı kişiler aynı yerden yöneten 6 ayrı kişi vasıtasıyla Maçta 6 tane ürün satar. Yani bunu mesela Murat Erel falan hani futbolun içinde olmadığı için bahis içine girdi, takip ediyor ama bunu mesela hissetmeyebilir. Bu da önemli. Adam bile bile kırmızı kart görüyor. Bile bile kendi maçının aleyhine oynuyor. İşte Gökdeniz Karadeniz. Adam Galatasaray Trabzonspor maçında kendi takımının mağlubiyetini oynuyor. Sonra ülkeden gitti. Yani burada asıl önemli olan şeylerden mesela Samsunspor Başkanı savunuyor ya bazı şeyleri.
Evet.
Kasımpaşa maçında. Samsunspor Başkanı'nın ruhu bile duymaz. Çünkü güvenlik açıkları var bir maçta. Senin santraforun var, kalecin var, teknik direktörün var, var oğlu var, dışarıdan hakem var, en önemli faktör. VAR masası var. Düşünebiliyor musun ne kadar? Şimdi bir bilgisayar programlarında da virüs, antivirüs programı satıyorlar değil mi?
Evet.
Antivirüs programı güvenlik açıklarını bildiği için onu koyuyorlar önlemek için. Burada da güvenlik açıklarını bilenlerin müthiş bir şekilde bunu organize edeceği ve bütün güvenlik duvarlarını aşabileceği bir sistem kurulduğu bana göre aşikar yıllardır. Yani bazı maçlarda savunma oyuncularını almışlar. Mesela Ali Şen diye bir futbolcu vardı hatırlarsın.
Evet, hatırlıyorum onu.
Savunma oyuncusu. Öbür tarafta başka savunma oyuncusu. Yani bazen savunma oyuncusunu alıyorsun, bazen onu alıyorsun, bazen maçı kazandıracağını endekslediğin gibi neticeyi ama ilk yarı bir, ikinci yarı iki de yapabilirsin. Sen bunu bir kulüp başkanının haberi bile olmayabilir.
Ruhu duymaz, ruhu.
Bunu etkileyen faktörlerden bir tanesini de söyleyeyim. Mesela bunu da tartışılması lazım. Şimdi havuz gelirleri dağıtılıyor değil mi?
Evet.
Havuz gelirleri dağıtıldığı zaman havuz gelirlerinden kulüplerin aldığı paralar futbolcu, özellikle Anadolu kulüplerinin futbolcu maaşlarını, hatta ikincilikleri de düşünmek lazım. Futbolcu maaşlarını ödemeye yetmiyor. Deplasman giderlerini ancak karşılıyor. Sadece Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray düşünmemek lazım bunu. Dolayısıyla Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi seyahat eden Süper Lig'in altındaki ligleri de düşünün. Uçakla gidiyor, otelde kalıyor, onu yapıyor. Ve bu sefer az para alıyorlar. Fakat seyirci bilet satışı da az. Bu sefer ne oluyor? Futbolculara ödedikleri paralar iyice düşük oluyor. Yani futbolcunun verdiği emek karşılığı kazandığı para çok düşük oluyor. O zaman bu gibi art niyetli kişiler o emeği daha fazla para vererek satın alabiliyorlar. Yani niye futbolcu maç satıyor? Çünkü adamın kazanamıyor, para kazanamıyor. Ama öbür taraftan bakıyorsun bir büyük kulübün oyuncusu örnek veriyorum 2 milyon, 3 milyon dolar yılda kazanıyor. Öbürü 20 bin TL'ye oynuyor mesela. 30 bin TL'ye oynuyor.
50 bin TL'yi oynuyor. O zaman da diyor ki biz bunu satın alabiliriz. Satın alınabilir hale geliyor bu çeteler tarafından. Bu da önemli. Yani havuz gelirlerinin arttırılması, marka değeri diyorlar ya.
Evet.
Marka değeri pazarlamak için hiçbir şey yapmıyorlar ligi. Bir taraftan hakemler senin dediğin gibi avukatlardan peşin tahsilat almışlar. İnanılır gibi değil. Yani
Ya bu inanılır gibi değil hocam. Ya, hakikaten inanılır gibi değil ya. Ve bununla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ve MHK'den en ufak bir açıklama yok ya.
yok tabii. Şimdi mesela yine sevgili Murat Ağırel hani haklı küfür edildiği zaman insanlar tazminat alabilir. Doğru. Peki bile bile sen tahrik ediyorsan, adamları küfür ettiriyorsan, ağır tahrik varsa öbürünün de senden tazminat alması lazım. Şimdi ben mesela diyelim ki şunu da konuştuğunuz sohbette göz önüne getirdim. Adama küfür etti diye hakem avans da almış 5 milyon TL avukattan. Avukat da dava açmış. Der ki bu beni tahrik ediyorlar, ağır tahrik var, bütün milleti tahrik ediyorlar, kamuoyunu ayaklandırıyorlar. Ben ondan şikayetçiyim, ben de tazminat istiyorum de. Yani tahriki de unutmamak lazım. Şimdi sen bile bile küfür edileceğini bile bile önden avans alıyorsan küfür ettirmen lazım o zaman, öyle değil mi?
İşte o zaman da maçın içine etmen lazım.
Tabii. Hizmet, yani bir hizmet satın alıyorsun veya hizmet satıyorsun.
Şimdi ben avukatım. Diyorum ki Hürser Bey diyorum size 5 milyon TL veya Hürser Bey avukat, ben futbolcuyum, hakemim. Hürser Bey diyor ki Aygün diyor sana al diyor 5 milyon diyor. Senin diyor davalarına ben gireceğim diyor. Ben parayı alıyorum, cukka yapıyorum. Şimdi demez misin sen? Ya Aygün sen maçları düzgün yönetiyorsun. Hiçbir şey yok, hakaret yok. Ben parayı boşuna mı verdim?
<laughs> Geri ver.
Demez misin? Dersin hocam.
Parayı iade et. <laughs>
Ya işte hala bu işin üzerine gidilmiyor hocam. Dediğim nokta bu işte.
Ya bu inanılır gibi değil. O hakemlerin hemen görevden alınması lazım.
Lisanslarının iptal edilmesi lazım. Net söyleyeyim hocam. Bu dakikadan sonra o hakemlerin yönettiği her maç benim gözümde bir şaibe oluşturur hocam. Kimse kusura bakmasın.
Yani kesinlikle haklısın. Mutlaka soruşturma açılması ve soruşturmayı kamuya açık olarak yürütülmesi ve hakemlerin mutlaka şu andan itibaren onların vazifeye çıkmaması lazım. Yani tribündeki insanın, futbol severlerin sinir usulüyle oynamak çok kolay. Göz göre göre tam ters karar verdiğin zaman küfür yiyorsun zaten.
Evet.
Ve bunlar olmuyor mu tam ters kararlar? Dünya kadar oluyor.
İşte en son maç. En güzel örnek Trabzonspor Fenerbahçe maçı hocam.
Evet.
VAR'ın devreye girmemesi pozisyonda VAR devreye giriyor. VAR'ın devreye girmesi pozisyonda VAR devreye girmiyor.
Mesela şey de enteresan. Ben o maçta var elle oynama pozisyonu var ya.
Son şey Fenerbahçe'nin penaltı beklediği pozisyon mu?
Evet, evet. Fenerbahçe verilmeyen penaltı.
Çağlar'ın suratına el vurduğu pozisyon, evet.
Evet. Top ele çarpıyor orada.
Ama girmedi devreye VAR.
Fakat girmedi ve doğru dürüst gösterilmedi de. Mesela şimdi istediği kareyi aldığı zaman VAR masasındaki birisi bilgisayardan donduruyor değil mi?
Aynen. İstediği şekilde oynatabiliyor.
O kareyi de gösteriyor hakeme.
Doğru.
Bak diyor.
Doğru.
Burada diyor görmüyor musun? İşte falan. O zaman onu veriyor. Ama o kareyi almadığı zaman O zaman geçiyor. Bu geçen yılki Beşiktaş Galatasaray maçında da oldu. Hep senin programında konuştuğumuz şeyler aslında. Orada Eric Bailly'yi itti Icardi. Pardon, Colley'i itti. Colley tam alt pas köşesindeydi ve müthiş kafa vuran, yani ceza alanında 8 gol attı stoper olarak orada kornerlerden. Ve %100 penaltıyı vermedi ama bu ne VAR'a çağrıldı ne bir daha tekrarı gösterilmişti. Yani burada o pozisyonların ağır çekimde tekrarının gösterilmediği ve hatta o pozisyonlarının VAR'a çağrılmaması da ilginç. Yani o pozisyonun VAR'a çağrılmaması skandal bir şey ben.
Aynen.
Niye saklıyorsun? O zaman olmaz ki. Yani ne bileyim
Var hafta yani salı günleri, pazartesi veya salı yapılan bu VAR kayıtların açıklanması sizi tatmin ediyor mu hocam açıklamalar?
yo, etmez ki. İstediği gibi açıklayacak.
Hayır, videoları yayınlıyorlar ya hocam, pozisyonlarla ilgili.
Ya,
Aslında bizim beklediğimiz vermedikleri pozisyonlardaki konuşmaları ben merak ediyorum.
tabii ben de onu demek istiyorum. Yani orada yayınladıkları bir şey ifade etmez ki. Yani yayınlamadıkları olabilir. Nasıl bileceğiz onu?
Bilemiyoruz işte, onu söylüyorum. Bilemiyoruz hocam.
Evet.